Çocuklar evlerinin önünde sokakta oynuyorlardı değerli izleyenler. İçlerinden biri cep telefonunu merdivenlerde unutmuştu. Sokaktan geçen iki hırsız işte o çocuğun telefonuna göz dikti. Çalarken neyse ki güvenlik kamerasına yakalandılar.
Biz burada voleybol oynuyorduk. Fileleri kurmuştuk. Sonra o işte suçlu şuradan kaldırımdan gelmiş.
Sessiz sedasız yaklaştılar. Biri gözcülük yaptı, diğeri oyun oynayan çocukların cep telefonunu çaldı.
Telefonu şöyleyiz, şöyle alıp geri cebine atıyor. Sonra gidiyorlar. Arkada da şu arkada birlikte buluşup şu taraftan böyle gidiyorlar.
Sultan Gazi'de vicdansız hırsızlar apartman merdiveninde unutulan telefona göz dikti.
İki kişiler. Birisi orada bekliyor, birisi de burada. Kaldırımdan geliyorlar. Telefonu biz unuttuk şu merdivende. Evet.
Telefon sokakta top oynayan çocuklardan birine aitti. Hırsızlar da bunun farkındaydı. Kaşla göz arasında çalıp uzaklaştılar.
Aradık. İlk önce telefonu kapatmışlardı toptan. Sonra iki kişi daha gelmişti yanımıza arkadaşlarımızla. Onlar da telefonu bir daha aradılar, meşgule attılar bu sefer de.
Aileleriyle birlikte karakola gidip 3500 lira değerindeki cep telefonunu çalan hırsızlardan şikayetçi oldular.